Evet, Batman Çağdaş Gazetesi'ndeyiz ve Batman'ın yerel sorunlarını öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet hocam.
Ve tabii yereli de en iyi bilenler e, gazeteciler olur.
Evet. Evet.
E, değerli gazeteci Arif Arslan'la birlikteyiz. Batman'ın yerel sorunları nedir? E, bize anlatın, biz de mecliste gündem edelim. E, Sayın e, Arif Bey.
Evet hocam, hoş geldiniz öncelikle. Siz daha önce tabii hekim olarak da Batman'da görev yaptınız. Siz biliyoruz hocam. Hoş geldiniz. İkinci memleketinize öyle diyelim.
Tabii. <laughs>
Ee, tabii hocam e, siz hekim o, aynı zamanda olduğunuz için e, başta sağlıktan başlayalım. Batman hasta potansiyeli e, Diyarbakır'dan sonra hasta hareketinin en yoğun olduğu illerden biri. E, Batman Eğitim e, Araştırma Hastanesi ve e, özel hastanelerle birlikte sanırım yılda ortalama iki milyon hastanın burada e, hastanelerden şifa almaya çalıştığını biliyoruz, görüyoruz, yazıyoruz bunları. E, burada hem hekim yetersiz, hem e, e, koca nüfusu büyük bir şehirde tıp fakültesinin henüz olmaması e, Batman için büyük bir eksiklik. Burada hastaların çoğu ya Diyarbakır ya Gaziantep ya Elazığ fakültesi.
Ben, evet, yani ben de burada bir özel hastanede çalıştım. altı yüz bine yakın bir nüfus ve böyle bir e, sanki depo şehir gibi bir e, görüntü var.
Evet.
E, araştırma hastanesi olmayınca insanlar başka yere e, fakülteye gitmek zorunda kalıyor ve e, şehir kaybediyor.
Evet. Evet. Evet, tabii Eğitim Araştırma Hastanesi'ne eski hastane dönüştürüldü ama tıp fakültesi yok. Branşlar eksik. E, hekim sayısı artırılabilir ve hastanın çoğu maalesef büyük şehirlere gidiyor. Bu da hasta için e, sıkıntılı bir durum. E, yollarda perişan olan yığınla hasta zaman zaman bizi arıyor. Ya bu branşlar giderilsin diye. E, sağlıktaki bu sorundan sonra Batman aynı zamanda e, petrolün başkenti. bin dokuz yüz elli beşte belde, elli yedide ilçe, doksanda il, belki yakın bir tarihte de büyük şehir olacak olan Batman'da nüfus şu anda altı yüz elli bin ama e, Batman'ın hakikaten petrol sektörlerinin çok daha iyi e, yerde olması gerekiyor. Örneğin T P O'nun e, yan kuruluşan, e, yan kuruluşu olan TİPİK'in e, Batman'a daha önce aylar öncesine vaat ettiği beş yüzlerde e, TİPİK henüz eleman alımını duyurmadı. Seçimler öncesinde beş yüz elliye yakın işsizler bize soruyor. Seçim öncesi Batman yerel medyasında beş yüz elli eleman alınacağı söylendi ama henüz alınmadı. E, Petrol Sendikası bu konuda zaman zaman bunu gündeme getiriyor. Sen örgütlenmede TİPİK'te ye-, e, yetersiz kalındığını ve toplu sözleşmeye yeni başlayan TİPİK'te de, e, artık